Arkadaşlar bugün bu gördüğünüz suları satarak, görmüyorsunuz ama içinde çok su var. Bir gün geçirmeye çalışacağız. Kazandığımız bağışı da bilmem bir şey vakfına vereceğiz. Aynen böyle arkadaşlar, aynen böyle. Abi mesela duracak duracak.
Ortamın sosolu tek adam var mı?
Bu şekilde arkadaşlar satmaya çalışacağız. Anladınız taktiği, bakalım ne kadar satabileceğiz, tamam.
Su satarak buralara geldim. Hepinize su satmayı tavsiye ediyorum. Lütfen su satın.
Ver bakayım suyunu.
Beşinci yıldız göğsüme kon. Şampiyon.
Arkadaşlar bu şekil, bakın şu şekil şöyle tutuyoruz. Daha satamadık. 10 dakika oldu satamadık.
Beşinci yıldız göğsüme.
Beyler bu tur almazsa
Beşinci yıldız göğsüme kon.
Bak bu adam alacak. Yabancı. Samço. Water. Water. Anan yanlış. Arkadaşlar devam ediyoruz. 20 dakika oldu. Hala satış yok. Ama elbet. Bu abi aldı. 2 tane su verdik. Bize tam olarak 50 TL verdi. 2 tane su. Tanesini 5 liradan satmış olduk. İyiydi. İlk satış.
İlk satış adamım.
İlk satışta aşk mı olur? Ben bu abi aşık oldum. <laughs> İlk satışta aşk mı olur? Yoktur. Böyle arkadaşlar devam ediyoruz. Videoya devam. Böyle böyle size haberler edeceğiz. Arkadaşlar 7 tane sattık bir saatte ve bak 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 bak.
Dünyadaki en büyük test ne biliyor musun? Para. Unutma bu dediğimi. Sana eğer bir gün bugün bir tavsiye
Arkadaşlar manyak bir şey oldu az önce.
Hazır mısınız?
Bir tane abi iki tane su aldı, 500 lira verdi. Eğer bu videoyu izliyorsa abi seni Bakın arkadaşlar.
Bip.
Şöyle para topladık. Bence gayet iyi.
Güzel para beyler.
Su satmayın. Biz satıyoruz. Sakın işimizi almayın. Kaç para kazandık? 1,5 saat oldu.
Ona ne?
1,5 saatte kaç para kazandık arkadaşlar? Şakasız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 700, 710, 720, 730, 740, 750, 755 lira arkadaşlar.
Ana kadar kadın hiçbir kişi bizden su almadı arkadaşlar. Sadece erkekler aldı.
Kadınlara satmıyoruz. Bizim adımız Efe Gıda.
Demek siz 8 Mart gününde kadınlara su satmıyor musunuz?
Hayır.
Arkadaşlar videoyu çekecek kimse durmuyor. O yüzden siktirin gidin.